Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz her katı tel tel ayrılan katmer tarifini paylaşmak istiyorum. Sabah kahvaltılarınızda aniden gelen misafirlerinize kolaylıkla yapabileceğiniz nefis bir tarif. Tarifimiz için gözleme tavamı iyice ısıttım. Üzerine biraz tereyağı sürdüm. Milföy hamurlarını kare kare kestim. Biraz buzları çözüldü ama tamamen çözülmedi. Orta kısmı biraz sert, kenarları yumuşadı ama orta kısmı hafif sert. Bu kıvama gelmesi yeterli. İyice çözdürmenize gerek yok. Milföy hamurlarını orta ateşte üzerinde kabarcıklar oluştuğu zaman çevirelim. Hamurları yaklaşık bir buçuk iki dakika kadar çevire çevire pişirelim. Her katı tel tel ayrılana kadar, güzelce kabarana kadar pişirme işlemini uygulayalım. Yavaş yavaş kabarmaya başladı. Katları ayrılmaya başladı. Katları ayrılmaya başladı gördüğünüz gibi. Çevire çevire kızartıyorum. Eğer yağ az gelirse biraz daha yağ sürebilirsiniz. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama tereyağıyla çok güzel oluyor. Kızaranları alalım. Tekrar biraz daha tereyağı sürüp milföy hamurlarını kızartmaya devam ediyorum. Sizler kişi sayısına göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben sadece altı tane kızarttım. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Çok kolay hazırlanan bir tarif. Aynı zamanda da çok lezzetli oluyor. Eğer isterseniz bir kısmının üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ben bir kısmının üzerine pudra şekeri serperek servis ettim. Küt böreğini seviyorsanız küt böreği tadında oluyor. Dilerseniz de sade olarak peynir, zeytin, domates çayın yanında yiyebilirsiniz. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçi kesinlikle çiğ kalmıyor. Kat kat tel tel ayrılıyor. İçi de çok güzel pişti. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.